Merhaba, Think Talks özel yayınlarımız devam ediyor. Yeditepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Bölümü Başkanı Yardımcısı Öğretim Görevlisi Tuğba Haykır Ergin konuğumuz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir.
Biz de çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Nasıl geçiyor tercih tanıtım günleri?
Yoğun ama keyifli geçiyor. Biz çünkü hem tanıtım yapmaktan hem gençleri burada görmekten çok mutluyuz. Ama gerçekten yoğun bir tanıtım süreci atlatıyoruz. Doğru bilgilendirebilmeye çalışıyoruz. Öğrencilerin yeteneğine ve heveslerine göre istedikleri yerlere girmelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Ne kadar güzel. Hocam o zaman özelliklerinden, farklılıklarından bölümümüzün bahsedelim mi? Tabii ki elektrik elektronik çok köklü, çok bilinen, öğrencilerinin bilinçli seçtiği bir bölüm olduğu için biz kendi okulumuzu biraz onlara anlatalım.
Evet, öğrenciler çok bilinçli geliyor. Bu gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Çok güzel sorularla karşılaşıyoruz. Elektrik elektronik mühendisliği aslında farklı disiplinleri barındıran, günümüzde de hayatımızda sürekli söz sahibi olmaya başlayan, artarak söz sahibi olan bir bölüm, bir mühendislik bölümü. Aslında elektrik elektronik mühendisliğini iki ayrı dalda bahsedebiliriz. İlk başta güç ve enerji sistemlerinden bahsedilen elektrik kısmı var. Daha sonra haberleşme ve elektronik kısmından bahsettiğimiz elektronik kısmı. Örnek vermemiz gerekirse bilgisayarlar, cep telefonları, haberleşme uyduları, savunma sanayi bu elektronik kısmına geliyor ve elektrik elektronik mühendisliğini oluşturuyor. Elektrik elektronik mühendisliği aslında teknolojiye yön veren mühendisler oluyor. Bizim istediğimiz hem teknolojiye yön versinler, hem dünya çapında çalışabilsinler, mesleklerini dünyada yapabilsinler, hem insanlığa faydalı olsun. Bunu yaparken de toplum bilinçleri de olsun istiyoruz. Bu tarz mezunlar yetiştirmeye çalışıyoruz.
Ne kadar güzel. Benim de ben de buradan mezunum. Çok yakın arkadaşım elektrik elektronik mühendisliğinden mezundu ve hemen de iş buldu.
Evet.
Hem de çok da güzel bir şey oldu. Dolayısıyla mezunlarımızdan biraz bahsedelim. Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Tabii mezunlarımızla biz iletişimimiz kesmiyoruz. Mezunlarımızla sürekli hem onlarla da çalışıyoruz. Aynı zamanda işveren anketlerimiz de var. Onlarla iletişime geçiyoruz. Genelde hep mutlu oluyor. Yani bu bizi çok mutlu ediyor ve gururlandırıyor. Mezunlarımız yurt içinde de aynı şekilde yurt dışında da akademik kariyerlerine devam edebiliyorlar. Yüksek lisans ve doktoraya devam edebiliyorlar. Ve şu bizi çok mutlu ediyor. Biz yurt dışına ya da yurt dışına bir öğrenci gönderdiğimiz zaman bize tekrardan yeni mezun öğrenciniz olacak mı? O gelsin deniyor. Bu bizi çok mutlu ediyor. Sektöre de çalışıyor öğrencilerimiz. Yüksek teknoloji gerektiren şirketlerde çalışıyorlar. Zaten elektrik elektronik mühendislerine baktığınız zaman dünyada da bu şekilde bu gözlemi yapabiliyoruz.
Yüksek teknoloji şirketlerde yönetici pozisyonlarında çalışıyorlar. Ar-Ge kısmında çalışabiliyorlar. Bankacılık sektöründe çalışan mezunlarımız var. Dünyada sayılı şirketlerde çok rahat iş bulabiliyorlar. Zaten bir bizim müdek denkliğimiz var. Bu dünyada ve dünyada, Avrupa'da, Amerika'da da sayılan bir denklik. Yaklaşık 13 senedir bu denkliğe sahibiz ve devam da ediyoruz. O yüzden öğrencilerimiz diplomamızın gücünden gerçekten faydalanabiliyorlar.
Evet, biraz stajdan bahsedelim mi? Staj zorunlu bölümlerden.
Tabii. Bizim stajımız zorunlu. 20 günlük zorunlu stajımız var. Aynı zamanda uzun dönem stajlar da yapabiliyor öğrencilerimiz. Uzun dönem stajların çok faydasını görüyorlar. 20 günlük stajlarında çok faydasını görüyorlar. Staj yaptıktan sonra orada, çünkü genelde 3. sınıftan sonra staj yapıyorlar, 3. sınıfın yazında. 4. sınıfta staj yaptıkları yerden aday mühendisi olarak devam ediyorlar. Aday, yani bir 4. sınıfı okurken staj yaptıkları yer onlardan mutlu olduğu için aday mühendisi olarak devam edip daha sonra orada işe girebiliyorlar. Bu bizi gerçekten mutlu ediyor. Öğrencilerimizin de bu stajdan faydalanabilmesi için elimizden geleni yapıyoruz açıkçası. Biz de yardımcı oluyoruz. Eğer hani uzun dönem staj yapmak istiyorsa karşı tarafa görüşüp hani gerçekten bu öğrencinin yapabileceğinden bahsedip elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz öğrencilerimize.
Evet. Çift anadal, yan dal imkanlarından da.
Evet, bölümümüzün çift anadal yandan sorumlusu <laughs> olarak da buna daha net de cevap verebilirim.
Evet.
Şöyle, bizim fakülte içinde, fakülte dışında protokollerimiz var, bölümlerle anlaşmalarımız var ve öğrencilerimiz çift diploma sahibi olabiliyorlar. Protokollerdeki dersleri alıp dönemler tabii ki de okulları bir dönem uzayabiliyor ama iki diplomaya sahip olabiliyorlar. Bilgisayar mühendisliği, makine mühendisliği, fizik bölümü, matematik bölümü, biyomedikal bölümüyle çap yapan çok sayıda öğrencimiz var. Belli bir ortalamayı tuttururlarsa da burslu da çap yapabiliyorlar. O yüzden bunu tercih eden çok fazla öğrencimiz var. Ben çok önemsiyorum çapı çünkü çift diplomaya sahip oldukları zaman yaş aldıkça çünkü hani farklı işler de çıkabiliyor karşılarına ve bu diplomadan faydalanabiliyorlar.
Evet.
Yandal da aynı şekilde Yandal'a başvuru yapabiliyorlar bölümümüze ve bir Yandal sertifikası ediniyorlar. Yeditepe'nin bu imkanları bütün bölümler için çok fazla. O yüzden ben öğrencilere şiddetle tavsiye ediyorum Yandal ve çap yapmalarını.
Evet. Bunu yapmaları da bu kampüs ortamında oldukça.
Evet, kampüs zaten çok şanslılar. Hem kampüsümüz çok şanslı hem de geldikleri zaman tanıtımda da şaşırıyorlar. Bütün hocaların kapıları cam biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden hani geldikleri zaman o öğrenci bize iletişim kurmakta hiç sıkıntı çekmiyor. Biz bunu bölüm olarak da çok önemsiyoruz. Öğrenci kapıyı çalıp hocasıyla iletişim kurabilmeli.
Biz bunu online eğitimde çok özledik. Gene öğrenciler burada olmadığı için çok hızlı bir şekilde online sisteme de ayak uydurduk açıkçası. Fakülte olarak da çok hızlı, üniversite olarak da çok hızlı ayak uydurduk. Ama öğrencinin gelip camlı kapıda hocayı görüp, kapıyı tıklayıp içeri gelip sohbet edebilmesi ben kendi adıma da çok önemsiyorum. Yeditepe'de bu imkan var. Bence bu çok kıymetli bir artı yani.
Üstelik bütün bölümlerin hocalarıyla ve bütün bölümlerin öğrencileriyle de bu imkan çok fazla.
Evet, bütün bölümler. Evet, bu çok güzel. Bizim için de aynı şey geçerli. Biz herhangi birine, bir hocaya gittiğimiz zaman ya da farklı bir şekilde cam bir kapı olması çok farklı oluyor. Çok da mutlu ediyor yani. Öğrenciler bir de bizi çalışırken görmek de, geçen gün öğrencim diyor, hocam sürekli bilgisayarda bir şey yazıyorsunuz sürekli. O bizi motive ediyor diyor. Bu da çok önemli bence.
Evet, gerçekten öyle. Birazcık araştırmalardan, projelerden, uygulamalardan da bahsedelim mi kısaca?
Tabii, tabii. Bizim hem eğitim laboratuvarlarımız var hem de araştırma laboratuvarlarımız var. Eğitim laboratuvarlarını lisans öğrencilerimizin derslerinde zorunlu olarak kullanıyorlar. Araştırma laboratuvarda yüksek lisans ve doktor öğrencilerimiz için var. Biz Vakıf Üniversitesi olduğumuz için Yeditepe'de buna bizi gerçekten çok fazla destekliyor. Laboratuvar imkanlarımız çok fazla. Ben gelen tanıtımdaki öğrencilere de söylüyorum. Mutlaka laboratuvarlarımızı gezin. Laboratuvar imkanlarımıza mutlaka bakın. Hatta kendinizi orada hayal edin diyorum. Orada olmak istiyor musunuz? Çünkü dediğim gibi lisans laboratuvarlarımız zaten hani çok oradaki cihazlar bakımından da çok kıymetli biz için. Ar-Ge laboratuvarlarımız da öyle. Ar-Ge laboratuvarlarının yüksek lisans doktor öğrencileri diye bahsettim ama isteyen lisans öğrencilerimiz de hocalarıyla iletişime geçip, çünkü her bir Ar-Ge laboratuvarda sorumlu bir hocamız var. Hocalarla belli projelerde yer alabiliyorlar. Lisanstayken de yer alabiliyorlar. Bu öğrencileri çok mutlu ediyor ve ne yapmak istediklerini karar veriyorlar. Çünkü bizim araştırma yaptığımız projeler güncel projeler oluyor. Yani hani şu anda teknolojide söz sahibi olan projeler oluyor. Onların geleceği için bu çok faydalı. Hocalar da çok istiyor lisans öğrencileri yer alsın. O yüzden laboratuvar imkanlarımız gerçekten oldukça iyi.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Zaten çok yoğun bir tempo içindesiniz biliyorum. Zaman ayırdığınız için çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.